Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere salamuralık zeytini nasıl yapıldığını göstereceğim ve nasıl kırıldığını göstereceğim. Bu kendi zeytinimizi arkadaşlar, kendi bahçemizden birazını şöyle kırdım. Bidonumuza da koydum. Bu şekilde arkadaşlar koydum. Bunun içerisine tuz, salamura tuzlu su koyacağım arkadaşlar. Bu kırdığım zeytinin içerisine tuzlu su koyacağım. Bu da kendi bahçemizden topladığım zeytinlerimiz arkadaşlar. Ellerimin rengi birazcık da siyah gibi oldu. Değişti renkleri. Çünkü zeytin kırıyorum. Tırnak diplerime hep yağlar falan ellerime böyle doldu. Yağlı yağlı oldu ellerime. Şimdi şöyle leğenimizi alalım. Biraz daha kırmaya gidelim arkadaşlar. Bu kırdığım zeytinlerin de içerisine tuzlu su yapıp koyacağım. Tatlandırmadıklarımın içerisine bozulmasın diye. Şöyle leğenimize de doldurduk. Şimdi kırmaya gidelim arkadaşlar. Arkadaşlar burada böyle içinden kurtlu olanlarını seçiyorum. Böyle bunları da ayırıyorum şöyle. Burada da et tahtam vardı arkadaşlar, görüyorsunuzdur. Üzeri hep yağdan böyle rengi karardı. Zaten normalde tahtam da tut ağacından yapılma olduğu için biraz rengi kahverengiydi. Zeytini de kırınca daha da bir siyahlaştı. Böyle şey olanlarını ayırıyorum. Bunları da ayrıyeten siyah zeytin yapacağım arkadaşlar. Bu içindeki yeşil, siyah olanları ayırıyorum. Böyle yeşilleri de salamuralık yapacağım arkadaşlar. Kırıp kırıp şöyle kırıyorum arkadaşlar. Böyle kırdığınız zeytinler daha çabuk tatlanıyor. Bıçakla dildiğiniz zeytinlerde biraz geç tatlanıyor. O yüzden ben kıraraktan yapıyorum. Bu şekilde bıçakla dilmiyorum. Bıçakla dildiğim için geç tatlanıyor. Oğlum da çok seviyor. Onun için biraz çabuk tatlansın diye böyle kıraraktan yapıyorum. Tatlandırmak için de arkadaşlar 2 günde bir suyunu değiştireceksiniz. Suyu yeşilimsi gibi, sarımsı gibi çıkar. Tatlanmaya yakın suyu biraz daha duru duru olur. Ve tatlandığı zaman da aynı normal turşu kurduğum gibi kuruyorum. Geriye dönük videolarımda turşu yapımı var. Onun suyunu nasıl ayarlıyorsam sadece sarımsak girmeyecek yine. Tuz, sirke, limon tuzu ve Su. Bunlarla birlikte kuruyorum. Yine 1 litreye 3 kaşık koyarak tuzumuz da kaya tuzu olacak. Bu şekilde de tatlandırıyorum. Zaten bir haftanın içerisinde hemen hemen tatlanmış oluyor. Yine bakarsınız zeytinlerinize tatlandı mı diye. O şekilde de hiçbir bozulma olmuyor. Kütür kütür oluyor zeytinlerimiz. Ben bu şekilde kuruyorum arkadaşlar. Kışlık böyle hemen tatlandırmayıp yemeyeceğimi de içerisine yine 1 litreye 3-3,5 kaşık tuz atıyorum. Yine kaya tuzu, soğuk su, çeşme suyundan yapıyorum. Kaynatılmış su değil arkadaşlar. Turşuda kaynatarak yapıyoruz ama bunda normal su, çeşme suyu koyuyoruz. Böyle bekleteceğim, yaza doğru tatlandıracağım zeytinlerimizi de, hemen yemeyeceğim zeytinleri öyle söyleyeyim. İçerisine tuzunu bol bir şekilde koyup ağzında sıkıca kapatıp öyle bekletiyorum. Kendi içindeki acı suyuyla bozulma yapmıyor zeytinler. Tatlandıracağım zaman da suyunu süzüyorum. İçerisine tekrar su koyuyorum. 2 günde bir suyunu değiştiriyorum tekrar tatlanana kadar. Yine tatlandığı zaman da 1 litreye 3 yemek kaşığı tuz, limon tuzunu bazı insanlar öyle normal seviyor, bazıları ekşili seviyor. Limon tuz atmak istemezseniz de siz bilirsiniz, koymaya da bilirsiniz. Ve içerisine de sirke koyuyorum birazcık. Daha güzel, daha böyle kıtır kıtır düşüyor. Ben o şekilde zeytinlerimi kuruyorum ve şimdi kırmaya devam ediyorum arkadaşlar. Bu şekilde elimde bir taş var. Böyle kalın bardakla da kırabilirsiniz. Bu benim zeytin taşım arkadaşlar. Bunu hiç atmıyorum, kaldırıyorum. Senede bu şekilde zeytinlerimi kıraraktan taşımı kırdıktan sonra da böyle yıkayıp kaldırıyorum taşımı. Poşetleyip kaldırıyorum tertemiz yıkadıktan sonra. Evet, zeytin yapımız da bu şekilde arkadaşlar. Kendi mahsulümüz, kendi ürünümüz. Çok şükür Rabbime artık meyvesini almaya başladık zeytinlerimizin. Kurtlu olursa da arkadaşlar şöyle bakıyorum. Bunda bir şey yok, kararmış. Kendi normal karası arkadaşlar. Ayırmıyorum. Ellerime bakar mısınız arkadaşlar? Şöyle siyah siyah oldu. Zeytinin kendi lekesi. Diğer videolarımda da ellerim böyle çekerken biraz mahcup oluyorum ama yapacak bir şey yok. Malum bayanlar böyle yemeklerle falan uğraşırken bazı meyvelerin, sebzelerin geri çıkıyor, ellerimizde kalıyor eldiven kullanmadığımız için. Ben de eldiven kullanmayı sevmiyorum. Normalde plastik ne de olsa ellerimizi güzelce tertemiz yıkayıp dezenfekte ettikten sonra eldivenden daha hijyenik bence. Eskiden atalarımız ellerine eldiven mi giyiyorlarmış? Tertemiz yıkayıp yemeklerini yapıyorlarmış. Böyle bir hastalık bile olmadığı Söylüyorlar. Her şey plastik olduğu için şimdi her şeyde hastalık çoğalıyor malum. O yüzden ben de hiçbir zaman için elime eldiven kullanmamaya çalışıyorum. Arkadaşlar zeytinlerimizi bu şekilde taşla ezdik. Ve şimdi de bidonlarımızın ağzını açacağız bu şekilde. Bakar mısınız? İçinde, zeytin içindeki asit fıs diye ses çıkartıyor arkadaşlar. Evet, 5 şişemiz çıktı. Bunu da bir gün önce kırmıştım. Bunu tatlandırmak amaçlı suya koydum. Bunu 2 günde bir suyunu süzüyorum. Sonra 2-3 gün sonra tatlanır eminim. Bunu da size şeyini göstereceğim arkadaşlar. Yapılış şeklini. Evet, şimdi bunları hiç açmamak için kuruyorum. Tatlandırmayacağım. Acı suyunun içinde bekleteceğim. Onun nasıl yapıldığını sizlere göstereceğim. Şöyle bir kola şişesinde arkadaşlar 2,5 litre şöyle de bir sürahim var krom. 2 kilo 2 litre arkadaşlar suyu alıyor. Ben birazcık daha eksik koyacağım tuz da koyduğum için ve tuzunu ayarlayıp ayarlayıp üzerine koyacağım arkadaşlar. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim diyelim, suyumuzu boşaltalım. Evet, şöyle kaya tozumuzu da ilave edelim. Evet arkadaşlar, şöyle yemek kaşığımızla ölçümüz bu arkadaşlar. 6 yemek kaşığı tuz atacağım bu şekilde. 3 4 5 6 arkadaşlar. Bunu bu şekilde iyice eriteceğim. Bakın tuz ayarını üzerine köpük köpük çıktı arkadaşlar. Tuzu fazla olduğu için biraz fazla koydum. Zeytinlerimiz çürüme yapmasın diye. Malum artık kış boyu dayanması lazım. Bunu tatlandırmayacağım. O yüzden tuzunu biraz fazla ilave ediyorum. Ve şimdi bunları da bidonlarımıza katacağız arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Bismillahirrahmanirrahim. Bu şekilde de suyumuzu doldurup bu biraz az gelir ama yine üzerine yapıp koymam lazım. İnşallah yeter suyu ama az gelecek sanki.
Evet, az bir şey daha istiyor arkadaşlar. Tam 2 litre su alacak galiba. Yine suyumuzu koyduk şöyle yarım litre kadar. Şöyle tam sürahimiz 2 litrelikti. Tam doldurmamıştım. Tuz da koyunca taşar diye. Yarım litre su koydum. Üzerine de tuzunu ilave ettim. Ve onu da şu şekilde zeytinimizin üzerine boşaltalım. Evet, bu şekilde suyumuzu doldurduk ve şöyle ağzını kapatalım arkadaşlar. Evet, bu şekilde kışlık zeytinimizi, bunun içindeki acı zeytinimizin acı suyu, üzerine koyduğumuz tuzlu su bunu koruyacak arkadaşlar. Tatlandıracağım zaman da bunu süzeceğim. Tekrardan üzerine normal çeşme suyu dolduracağım. Ve o şekilde tatlandıracağım arkadaşlar. Zeytinimizin saklama koşulu bu. Tatlandırmasını da göstereceğim arkadaşlar size. Şimdi kalan suyumuzu da buna ilave edelim. Tekrardan su yapalım. Yine bu şekilde üzerine tuzumuzu ilave edelim. Şöyle 3 litre başına 3 yemek kaşığı arkadaşlar koyuyorum. Şöyle 4 5 6 bu şekilde karıştıralım. Tuzu az olursa diyen belki sormak isteyen arkadaşlarımız olur. Tuzu fazla olduğu zaman bu şekilde ayarı, yani tam ayarında olduğu zaman bu şekilde yüzünde köpük köpük suları olur arkadaşlar. Bu biraz fazla tuzlu oluyor ki yani erime yapmasın zeytinlerimiz. Onun için tuzlu suyla dolduruyoruz. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da dolduralım. Mis gibi doğal zeytin koktu arkadaşlar. Bismillahirrahmanirrahim. Bunu da suyunu tazeleyelim.
Arkadaşlar kışlık saklamak için bu şekilde yapacağız. Zeytinlerimizi tuzlu suda, bir de zeytinin kendi acı suyu çıkıyor. Bu içindeki zeytinin acı suyu kendini koruyor arkadaşlar. Bozulma olmuyor. Bu şekilde yapın. Ağzında böyle sıkıca kapatalım. Yemeyecekseniz bu şekilde saklayın. Yiyecekseniz de arkadaşlar normalde böyle çeşme suyunu böyle bidonumuza suyu dolduracağız. Kırdığımız zeytinlerin üzerine dökeceğiz. Zeytinlerimiz tatlanana kadar 3-5 defa değiştireceğiz. Yalnız 2 günde bir suyunu değiştirelim. Zeytinin yağısı çıkmasın. Günlük değiştirdiğiniz zaman zeytin yağsız kalıyor. Ben 2 günde bir suyunu değiştiriyorum. Bozulma da olmuyor. Ve salamura suyunu da arkadaşlar nasıl yapıyorum? Turşu suyu yapıyor gibi 1 litreye 3 yemek kaşığı tuz koyuyorum. Normalde buna 2 litreden de az bir su gidiyor arkadaşlar. Böyle su bidonlarının içerisine. Zeytin de içinde olduğu halde ancak o kadar suyu alabiliyor arkadaşlar. İçerisine isteyen limon tuzu koyar, istemeyen koymayabilir. Ondan sonra arkadaşlar başka ne koyuyordum? Bir de sirke arkadaşlar. Az bir şey de şöyle 2 yemek kaşığı kadar da sirke koyuyoruz. Tatlandırdığımız yiyeceğimiz zeytinin içerisine bunları koyuyoruz arkadaşlar. Ve birkaç gün bekliyor. Zeytine tadı geçtiği zaman tuzun, limonun sirkesi açıp yiyebilirsiniz kahvaltılarınızda. Kuruluşu da bu şekilde arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bugünlük videom bu kadardı. Zeytinin nasıl yapılacağını, nasıl tatlandırılacağını sizlere veya kışlık nasıl saklanacağını anlattım. Videomun hepsi de bu kadardı arkadaşlar. Beğenilerinizi ve yorumlarınızı bekliyorum. Sizlerin destekleriyle ilerliyoruz arkadaşlar. Zil butonunu da açalım. Diğer videolarımdan haberdar olmak için kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın arkadaşlar.